Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Yusuf suresinin son bölümünde bir müjde haberi var. Felemma enca'el beşir. Surede bir takım müjdeler söz konusu. Herkesi sevindiren haberler var. İşte örneğin kardeşler Yusuf'u kuyuya attıktan sonra bir sevinç, kurtulduk sevinci yaşadılar. Kervandakiler müjde dediler, bir çocuk. Sevindiler. Kendilerine göre sermaye buldular. Vezir başka bir sevinç yaşadı. Yusuf'u köle pazarında gördüğünde dedi, iyi bir köle buldum. Şimdi eşimi sevindirecek, onun hoşuna gidecek, bizim de işimize yarayacak birisi bu. Ve böylece onu aldı getirdi, buna da sevindi. Kadın ve kadınlar kendi arzularını tatmin edecek bir güzellikte bir adam buldular. Bununla sevindiler, bununla hatta yoldan çıkacak oldular, çıktılar. Öte yandan zindan arkadaşları rüyalarını yorumlayacak bir adam buldular diye sevindiler. Buldular da rüyalarını yorumlattılar. Hatta daha ötesi imanın yolunu buldular. Bir peygamber ile tanıştılar. Böyle böyle hep oldu surede olaylar. Kardeşler buğday buldular daha sonraki yıllarda. İşte kral biliyorsunuz rüyasına yorum buldu ve sevindi. Ve hep böyle bir sevinçler, kendilerine göre insanlar bir sevinç yaşadılar. Ama en muhteşem sevinç son bölümde. Felemma enca'el beşir. Müjdeci gelince kime? Gözleri Yusuf'a ağlamaktan ak düşmüş, ağarmış Yakup peygambere. Artık kardeşler oradalar ve Yusuf'un kardeşleri olduğunu, kurt yesin diye, işte çörçöp olsun diye, kuyularda kavrulsun diye, kervanlarda satılsın diye ihanet ettikleri kardeşleri şimdi karşılarında ve bir dünya ülkesi diyebileceğimiz egemenlikte bir ülkenin başında söz sahibi. Şaşırdılar, şaşkınlığa düştüler, sevindiler. Belki yıllar önce işledikleri günahın tevbesine imkan buldular ve böylece peygamber çocuğu olmanın güzelliği onlarda yeniden ortaya çıktı. Yusuf aleyhisselam sevindi, kavuştu Bünyamin'e, kavuştu diğer kardeşlerine ve şimdi sıra asıl gurbeti yaşayan babada ve Allahu Teala onu da sevindiriyor. Gözler ağarmış, artık Yusuf'u görecek göz yok. Ama Yusuf aleyhisselam gömleğini gönderiyor ona.
Ve ardından o gömlek geldi müjdeci adamın elinde. Artık kimse, belki kardeşlerden birisi, elkahu ala veçhihi, onu onun yüzüne sürdü Yakup Aleyhisselam'ın. Fertedde basira, ve bakışları, gözleri geri geldi. Görür oldu Yusuf'un gömleğiyle. Gale, dedi ki sonra Yakup Aleyhisselam, bu iman ile, bu teslimiyet ile, bu olayı bekler bir hal ile. Çünkü Allah'a, Allah'tan gelene nasıl sabırlıysa, Allah'ın vaadine ve onun mutlaka sözünde duracağına da o şekilde güvenen bir peygamber ve tüm peygamber aleyhisselamlar böyle. Gale dedi, elem ekul lekum, ben size demedim mi? Ben size bunu söyledim, siz anlamadınız, bilemediniz. İnni a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Ben Allah'ın bana bildirmesiyle sizin bilmediklerinizi biliyorum. Nasıl ki Nuh dedi ve peygamber demesi, demediyse kavmi yıllar yılı Yusuf, düzeltiyorum, Nuh Aleyhisselam'a. Şimdi de oğulları, etrafındaki gelinleri, belki torunları veya köydeki insanlar anlamadılar Yakup Aleyhisselam'ın bu hallerini. Bildiler, peygamber dediler, onunla birlikte oldular, onu yüce tuttular belki ama babadaki bu bilgiyi bilgi sınıfında değerlendirmediler. Rabbim bizleri bu konuda da hep muhafaza buyursun. Zihnimiz bu noktada kayıyor. Peygamber Aleyhisselam o muhteşem, onu seviyoruz. Onunla cennet yolunu bulunacağını da biliyoruz. Ama sanki hayatın içindeki iş, ekonomik faaliyetler, evlilik, evlenme, boşanma vesaire, çocuk eğitimi, sağlık, hastalıklarımız ve diğerlerinin çözümü, şifalar, ev ve evle ilgili yönetimler, sokak, şehir, mimari, sanat, ne diyeceksek. Yani dilsiz bir şekilde söz söylemeden ama bir kabulle peygamber bilir. Neyi bilir? Namazın rekatlerini, işte zekatla ilgili hükümleri ve buna benzer şeyleri. Sanki anlamaz gibi davranırız. Oysa Peygamber aleyhisselamlar Allahu Teala'nın kendilerine verdiği bilgiyle donanmışlardır. Hayatın her cephesine yönelen sözleri vardır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini, hadislerini okuduğumuzda, Rabbimizin kelamıyla birlikte olduğumuzda bütün yönlerimiz şifa bulur. Bütün hayat bölümlerinde bir güzellik, bir düzen buluruz. Yakup Aleyhisselam da işte diyor, ben sizin bilmediklerinizi biliyorum. Bunu bana Allah öğretti. Ben demedim mi? Bak ben biliyorum. Size dedim Yusuf'u arayın. Bakın böyle oturmayın. Böylece bir tevbenin peşine düşerseniz, tevbe ederseniz Rabbim size bunu verir. Böylece siz de bana döner, siz Rabbinize döndüğünüzde babanızla da buluşursunuz. Allah'la barışmanın yolu peygamberiyle barışmaktır. Peygamberle barışırsak Rabbiyle, Rabbimizle barışırız. Aramızdaki durum bu. Galu dediler, ya ebana, oğullar şimdi babalarına döndüler. Yıllar yılı Peygamber babalarını üzmüş, bir türlü tövbeye yanaşmamış. Baba biz kardeşimizi harcadık, biz yanlış yaptık, sen bizi affet, sen bizi bağışla, nasıl tövbe edeceğiz? Bu işin yolu yordamı yok mu? Demeleri gerekirken demediler, inat ettiler, durdular. Bakın kibir bir problem. Bunların asıl problemi kıskançlık, haset. Ama bunda da inat etmek, bunda devamlılık, bir günahta ısrar ne kadar zor ve bir türlü tövbeye yanaşamamak. Ama şimdi tövbe ediyorlar. Ya aba nestağfir lena zunubana inna kunna hatiin. Ya Rab, babamız, babalarına diyorlar, babamız Rabbimize yalvar, bizim için ondan af dile, bizim için istiğfar et. Ya Rabbi oğullarımı bağışla diye dua et. Ya Rab oğullarımı bağışla de. Çünkü biz hatalıyız, hatamızı kabul ediyoruz. Biz istiğfar ediyoruz ama sen de bizim için istiğfar et. Peygamberler e, ümmetleri için, peygamberler beraberindekiler için böyle istiğfar ettiğinde bu onlar için hem bir sükunet hem de bir af konusudur. Biz de beraber olduğumuz insanlar için Allah'tan af isteyeceğiz. Tabii kişinin kendisi affedilmeyi istemezse bu ne olur, ne kadar faydası olur bunu bilemem. Ama hiç olmazsa hidayet yolunun ona açılması adına Allah'a yalvarır, yakarırız. Ama sonra özellikle kendisi tövbe etmeye meyilli, tövbe eden, günahlarından, şirkinden, isyanından vazgeçmek derdinde olan için de biz de dua edeceğiz. Etrafımızdakilerden başlayarak bütün insanlık, ümmet adına hem de. Böyle yaptığımızda Rabbim kabul edecek. Gale dedi ki Yakup peygamber, bu ayeti okuyuvereyim. Sevfe estağfiru lekum rabbi. Rabbimden sizin için bağışlanma dileyeceğim. Bunu yapacağım dedi. Tefsirlerde okuyoruz. Yakup peygamber sırf hani onlar yıllar yılı beni üzdünüz, yıllar yılı tövbe etmediniz. Şimdi böyle bir anda benim tövbe etmemi mi bekliyorsunuz? Hayır, ben de biraz sizi üzeceğim demedi Allahu alem. Ya sadece yani biliyorsunuz istiğfarın en e, kabul vakti özellikle bütün vakitler istiğfara müsaittir. Her an Rabbimize dönüp yalvarıp yardım dileyebilir, af dileyebiliriz. Ama özellikle her gece Allahu Teala bizden bu konuda e, sanki adeta geliyor, ne olur diyor, af edilmeyi isteyin affedeyim, bağışlanmak isteyin bağışlayayım, dönün bana bense döneyim diye sanki söylüyor ve özellikle seher vakitlerinde her gece bu böyle oluyor. İşte diyorlar ki alimlerimiz, Yakup peygamber e, seher vaktini bekledi, onu kastetti. Sizin için Rabbimden bağışlanma dileyeceğim dedi. Çünkü innehu huvel gafurur rahim. O gafur, o rahim, o bağışlar, o merhametlidir. Günahların üstünüz, günahlarınızın üstünü çizer, size merhamet eder dedi. Ve böylece bir olgunluk, bir peygamberlik olgunluğu görüyoruz. İnat yok, görüyorsunuz.
Yani düşünün, gerçekten belki otuz beş kırk yıllık ne kadar bilemiyorum bir dönem oğullarının bunca zorbalığı, ihaneti, merhametsizliği, iki güzel insan apayrı ve onlar tövbe ediverseler pek çok şey hallolacak ama bunlar yaşanacaktı. Buna rağmen Yakup peygamber uzatmıyor ve dönüyor, affediyor. Uzatmamamız lazım. Çünkü bizim işimiz cennetle ilgili. Cehennemden kurtulmayı ve cennete gitmeyi istiyoruz kendimiz adına. Bu bakımdan kimsenin ile ilgili hesabımız olmamalı. İnsanlar ne, ne yaparlarsa yapsın ağzımızı güzel tutalım. Nasıl bir hayat yaşarlarsa yapsın, yaşasınlar. Bize ne, nasıl davranırsa davransınlar. Diyeceğiz sonunda Rabbim işte bunlar böyle. Bunlar senin kulların. Ben de senin kulunum. Zayıflıklarım, hatalarım, eksikliklerim var. Beni de affet. Kardeşlerimi, dostlarımı, akrabalarımı, komşularımı affet Allah'ım, bağışla Allah'ım diyeceğiz. Ve böyle bir yol ile yollanacağız. Yakup peygamber bize bunu öğretiyor bu tavrıyla. Bütün bu müjdeler bizim gözümüzü böyle açıyor. Gözü açılmak belki bu manasıyla manevi olarak da bir göz açıklığı anlamına gelecek. Fakat şu şekilde birkaç cümle daha ifade edeyim. Bizim gözlerimizi açacak Yusuf gömleğinin nerede olduğunu da bilemiyorum. Belki aklıma sadece şu geliyor. Sadece burada bir güzel anlayış ortaya çıksın diye konuşuyorum kendi adıma ve sizin için. Nasıl ki bir babanın gözleri Yusuf bir oğulun gömleğiyle açıldı. Belki Müslümanlar birbirleri için şifadırlar. Yani sadece fiziksel bir göz açılmasından bahsetmediğimi anladınız, bilirsiniz. Dostlar, kardeşler birbirleri için şifadır, hayırdır. Yüz görmek, yüzümüze bakmak, birbirimize bakmak. Kadın, karı koca birbirinin yüzüne baktığında bu bir şifadır. Böyle anlayalım biraz. Ama herhalde en çok da şöyle anlayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim e, Yusuf'umuz gibidir. Dolayısıyla onun sözleri, onun cümleleri, onun sünneti e, hayatımızda olursa, onu okursak, işte kitaplar var. Alacağız Riyazu Salihin, alacağız Sahih Buhari ve diğer hadis kitapları. Rabbimizin kelamıyla zaten birlikteliğimiz hep olacak. Ama o kitapları da yüzümüze süreceğiz, gözümüze koyacağız. Gözümüzün önünden hiç ayırmayacağız. Böylece Rabbim hem kalbimize hem gözümüze bir açıklık verecek inşallah.